Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebiyyin eserimizde bugün on üçüncü konu başlığımız Bi'ru Zemzeme, Zemzem kuyusu konusundayız. Bi'ru burada şahsen haber gibi görünüyor benim düşünceme göre. Bi'ru haber ve damme ile merfu, aynı zamanda muzaf, zemzeme muzafın iley, gayrimunsarif olduğu için ne diyoruz buna? Mecrurun bil fethati niyabeten anil kesrati li'ennehu gayrimunsarif ya da li'ennehu memnu' mine sarf diyebilirsiniz. Burayı neden böyle düşündüm? Bunun başına bir hâzâ getirdiğinizde hâzâ bi'ru zemzeme, yani bu zemzem kuyusudur. Mana olarak çok güzel oluyor. Dolayısıyla bence burada bir hasfedilen müptedamız var. Akabinde de haber olarak bi'ru buradaki yerini almışa benziyor sayın hocalarım. Atişe isme, şimdi nerede kalmıştık biz? En son Hazreti İbrahim eşi Hacer annemizi ve oğlu Hazreti İsmail'i Mekke'ye getirmişti. Herhangi bir şekilde yeşilliğin, ağacın, suyun, yiyeceğin ve içeceğin olmadığı bir yere onları getirdi, bıraktı ve sonrasında Allah'ın emriyle onları orada bırakıp gitmişti. Tabi bu bırakmanın sonrasında Atişe İsmailu merreten ne yaptı? İsmail susadı. Atişe fiili mazi feta üzere mebni, İsmailu failun da, failun merfun biddamme, İsmail susadı ve eradet istedi, ummuhu annesi, İsmail'in annesi istedi, en teskiyehu onu sulamayı, onu neyle sulamayı istedi? Me'en, suyla onu sulamayı istedi. Tabi sulamak çeşmeyle yıkamak değil yani, ona su içirmek, su vermek manasında. Vav harfu atıf feta üzere mebni, eradet fiili mazi feta üzere mebni, ta ta'u te'nisi sakine la mahalle lehe minel i'rab. Ümmü bizim burada failimiz ve damme ile merfu. Aynı zamanda muzaf, hu muzafın iley, muttasıl mecrur zamir, damme üzere mebni, fi mahalli cer. Şimdi fiil ve faili bulduk. Enteskiye, şuradaki enteskiye bölümü mastarı müevvelimiz ve burada mef'ulü bi olarak kullanılmış. Teskiye, enteskiye mef'ulü bi, dolayısıyla fi mahalli nasb olacak. Kendi içinde eni mastariyemiz var, sükun üzere mebni. Teskiye fiili muzari mansup, faili gizli bir hiye zamiri. Şimdi ümmudan bahsettiğimiz için buraya gizli bir ente zamiri demeyeceğiz. Enteskiye gizli bir hiye zamiri ve hu burada mef'ulü bihtir. Hu burada mef'ulü bih ve e, muttasıl mansup zamir damme üzere mebni fi mahalli nasb olacak ve ma'en de yine burada ikinci mef'ul olarak görünüyor. Yani buna da mef'ulü bih thani diyebilirsiniz ve fethayla mansup olduğunu söyleyebilirsiniz sayın hocalar.
Annesi onu sulamak istedi. Velakin eynel mâ. Ancak su nerede? Eynel mâ'u su nerede? Şimdi bu tarz yapılarda, yani ben şahsen kendi adıma eynel mâ'u gibi bir yapı gördüğümde el mâ'uya müpteda, eyneye de haber diyorum sayın hocalarım. Çünkü eyne bir soru ismidir. Eyne bir soru ismidir. <coughs> Ve soru isimleri gibi soru edatları, soru harfleri hep sadaret isteyen kelimelerdendir. Dolayısıyla el mâ'u müpteda müehhar oldu. Eyne de ne oldu burada? Haberu mukaddem oldu ve tabii ki fi mahalli ref olacak. Çünkü eyne nedir? Feta üzere mebnidir sayın hocalarım. Şimdi bu lakin konusuna gelirsek. Lakin eynel mâ, ancak su nerededir? Burada belki biraz daha böyle e, irabımızı biraz daha coşturmak ya da bir şey denemek niyetine girersek, bu lakinin acaba lakinnenin e, küçültülmüş hali olarak inne ve kardeşlerinden olduğunu söyleyip söyleyip belki burada biraz daha ileriye doğru oynanabilir mi? Eğer öyle olursa eynel mâ'u bu lakinin nesi olur? Haberi olur muhtemelen. Lakinin ismi burada hasfedilmiş olur. Belki böylesine uzun bir i'rapla da uğraşılabilir ama buna girmeyelim. Biz eynel mâ'uya müpteda ve haberin yer değiştirdiğinden bahsedelim. Ancak su nerede? Ve Mekketu ve Mekke leyse fiha bi'run. Mekke neydi? Mekke içerisinde kuyunun olmadığı bir yerdi sayın hocalarım. İşte burada güzel bir müpteda haber örneği şimdi işleyeceğiz. Buna benzer cümleler daha önceki dersimizde de geçmişti. Mekketu burada müptedadır. Damme ile merfu. Leyse fiha bi'run burada haberimizdir. Haberimiz. Mekke'nin haberi ne olarak gelmiş? Mekke'nin haberi isim cümlesi olarak gelmiş. <coughs> Yani bi'run fiha şeklinde, bi'run fiha şeklinde isim cümlesi olarak gelmiş ki orada da bi'run yine müpteda, fiha haberdir. Aslında haber değil, parantez içinde hasfedilen haberin müteallıklarıdır. Yani leyse mevcudun fiha bi'run gibi burayı ya da leyse mevcuden bi'run fiha gibi burayı düşünebilirsiniz. Son halükarda irabımız şöyle olacak. Buradaki Mekke'nin haberi bir isim cümlesi, bi'run fiha cümlesi ve onun başına da leyse gelmiş. Sa- sayın hocalar. Kâne ve kardeşlerinden leyse gelmiş. Dolayısıyla bi'run burada leyse'nin ismi olacak. Leyse'nin ismi olacak. Fiha de leyse'nin hasfedilen haberinin müteallıkları olacak. Ve Mekketu leyse fiha neherun. Ve aynı şekilde Me- Mekke ne değildir? Mekke içerisinde nehir olan bir yer değildir sayın hocalar. Yine Mekketu'ya müpteda diyelim. Mekketu müpteda, leyse fiha neherun burada haberdir. Haber isim cümlesi olarak gelmiştir. Tekrar ediyorum. Neherun müptedasıdır o isim cümlesinin. Fiha haberidir. Parantez içinde hasfedilen haberinin müteallıklarıdır.
Ve yine o zaman ne olacak? Nehrun leyse'nin ismi, fiha'de leyse'nin hasfedilen haberinin müteallıkları olacaktır. Ve kânet Haceru tetlubul mâ'e. Şimdi Mekke'de su yok, Mekke'de kuyu yok, Mekke'de nehir yok ama Hacer annemiz de bir yandan su isteyip duruyor sayın hocalarım. Ve kânet Haceru tetlubul mâ'e. Hacer su istiyordu. Hacer su istiyordu. Yani su arıyordu. Kânet fiili mazi feta üzere mebni ta ta'u te'nisi sakine la mahalle lehe minel i'rab. Buradaki Haceru kânetin ismidir. Haceru kânetin ismi ve dammeyle merfu. Tetlubul mâ'e kânetin haberidir ve fi mahalle nasb olacak. Fi mahalli nasb olacak. Burada haber fiil cümlesi olarak gelmiş. Gelebilir. İsim cümlesi olabilirdi, fiil cümlesi olabilirdi, müfret bir kelime olabilirdi. Burada fiil cümlesi gelmiş, fiil cümlesi versiyonu bizim en çok sevdiğimiz versiyondur. Dolayısıyla tetlubul mâ'e fi mahalli nasb olacak. Kânetin haberi çünkü. Tetlubu fiili muzari merfu, fail gizli bir hiye zamiri, Hacer'e dönen, el mâ'e mef'ulü bih mansub. Evet, buraya fi mahalli nasb demeyi unutmayacağız. Ve tecri koşuyordu. Ve tecri, şimdi burayı tabii ki şu kânete atfettiğimizi düşünürsek ve kânet tecri ve koşuyordu mines safa ilel merve, Safa tepesinden Merve tepesine ve minel merveti ile safe ve Merve'den de Safa'ya koşuyordu. O yüzden eğer buraya kâneti getirirseniz, bunun başına kâneti getirirseniz o zaman kânetin ismi gizli bir hiye zamiri olur sayın hocalar. Kânetin ismi hiye, gizli bir hiye zamiri olur. Buradaki tecri mine safa ilel merveti cümlesi kânetin haberi ve fi mahalli nasb olur. Onu bir belirtelim. Tecri fiili muzari merfu, takdiri dammeyle merfu. Çünkü sonu illet harfiyle biten bir fiili muzari ile karşı karşıyayız. Faili gizli bir hiye zamiri. Min harfi cer sükun üzere mebni. Es-safe mecrur isim. Ne ile mecrur? Buradaki elifin üzerinde takdiri kesre ile mecrur. İlel merveti ile harfi cer sükun üzere mebni. El merveti ismun mecrurun bil kesredir. Ve minel merveti ile safe aynı şekilde min harfi cer. Tabii ki bu cümlede bu cümlede neye atfedilmiş? Mines safe ilel mervetiye atfedilmiş. Yani bunun da başında aslında ne vardı? Ve kânet tecri minel merveti ile safe olarak burayı düşüneceğiz. Şu atıf harfleri bize bu manaları getirecekler sayın hocalar. Min harfi cer sükun üzere mebni. El merveti ismun mecrurun bil kesre. İla harfi cer sükun üzere mebni. İle saf es safe ismun mecrurun bil kesretil mukadderati alel elifi. Bu elifi maksura. Bu bir maksur isim sayın hocalar. Bu bir maksur isim ve maksur isimler kesreyi takdiri alıyorlardı. Hatta hepsini takdiri alıyorlardı. Üç halde de takdiri oluyorlardı.
Yani bu müpteda da olsa es-safe, mef'ulü bi olsa da es-safe, ile gelse de başına her zaman es-safe. Çünkü nedir bu? Maksur isimdir. Merfun bid dammetil mukaddera, mansubun bil fethatil mukaddera, mecrurun bil kesratil mukaddara diyorduk. Böyle böyle arada da bazı konular gelince de tekrar etmeden de olmuyor. Nacizane tekrar etmeye de çalışıyorum. Şimdi devam edelim. Ve nasarallahu Hacer'a, Allahu Teala azimuşşan Hacer annemize yardım etti. Ve nasara İsmail'e ve Hazreti İsmail'e yardım etti. Fe halaka lehuma ma'en, ve o ikisi için bir su yarattı. Sayın hocalar. Nasara fiili mazi feta üzere mebni. Allah lafzu celali. Failun merfun biddamme. Hacera mef'ulü bih mansup. Vav harfu atıf feta üzere mebni. Nasara fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. İsmail'e mef'ulü bih mansup. Fe halaka. Fe burada atıf harfi olabilir. Halaka fiili mazi feta ya da cevap f'si olabilir mi? Öyle düşünmüyorum. Atıf harfi olarak düşünüyorum. Ya da fe'u takibiye olabilir. Halaka fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri Allahu Teala'ya dönen. Li harfi ceri ve hume muttasıl mecrur zamiri var. Sükun üzere mebni. Fi mahalli cer olacak. Ma'en mef'ulü bi mansup. Ve haracel ma'u minel erdi ve su topraktan, yeryüzünden çıktı. Harace fiili mazi feta üzere mebni. El ma'u failun merfun biddamme. Min harfi cer sükun üzere mebni. El erdi ismun mecrurun bil kesre. Ve şeribe İsmailu. Şimdi su yeryüzüne çıktı, topraktan çıktı ve İsmail içti. Şeribe fiili mazi feta üzere mebni. İsmailu fail ve damme ile merfu. Ve şeribet Haceru ve Hacer annemiz de içti. Şeribet fiili mazi feta üzere mebni. Ta ta u te'nisi sakine la mahalle lehe minel irab. Haceru fail ve damme ile merfu. Ve bakiyel ma'u. Şimdi Hazreti İsmail içti. Hazreti Hacer içti ve su kaldı. Yani istedikleri kadar içtiler ama su bitmedi. Su hala kaldı. Ve bakiyel ma'u, bakiye fiili mazi feta üzere mebni, el ma'u fail ve damme ile merfu. Fekâne bi'ra zemzem. İşte bu su, yani fekânel ma'u bi'ra zemzeme ya da ve kâne hâz huve hâze huve olmaz da fekâne hâze bi'ra zemzeme. Burada kâne fiili mazi feta üzere mebni. Kâne'nin ismi burada hasfedilmiş. Bi'ra kâne'nin haberi ve fethayla mansup. Aynı zamanda muzaf, zemzeme muzafın iley mecrurun bil fethati niyabeten anil kesrati liennehu memnu' mines-sarf ya da liennehu gayru munsarif. Febarekallahu fi zemzeme. Allahu Teala zemzem suyunu bereketlendirdi. Beraka fiili mazi feta üzere mebni. Allah lafzu celali damme ile merfu, fi harfi cer sükun üzere mebni. Zemzeme ismun mecrurun bil kesra bil fethati niyabeten anil kesrati liennehu gayru munsarif.
Ve hâzihi bu hiye yani o neydi? Hiyel bi'ru leti o ve hâzihi bu hiyel bi'ru burada hiye e, fasıl zamiri gibi görünüyor. Şuradan bir daha bunu alalım. Hâzihi he harfu tenbih. Neydi he? Harfu tenbih. Zihi burada müpteda. Zihi burada müpteda ismi işaredir. Kesre üzere mebni ve fi mahalli reftir. Şimdi zihi müpteda. Hiyel bi'ru. Şimdi aslında zihil bihru burası aslında. Yani zihi müpteda, el bi'ru onun haberi gibi görünüyor ama araya bir fasıl zamiri denen hiye zamiri gelmiş gibi görünüyor. El bi'ru bence haber burada. Yani hâzihi el bi'ru gibi burayı düşünebilirsiniz. Ya da dur bakalım şunu bitirelim. Belki başka bir tahminde yaparız buraya. El bi'ru haber ve dammeyle merfu. Elleti önce manasını verelim. Ve hâzihi hiyel bi'ru leti yeşrabu minhen nâsu fil hacci. Bu nedir? Bu insanların hacda içtikleri sudur. Kuyudur. Bu insanların hacda kendisinden içtikleri kuyudur. El bi'ru müpteda dedik. Haber dedik. Müpteda değil haber dedik. Elleti isim mevsulü burada fi mahalli ref olur. Çünkü onun sıfatı el bi'runun sıfatı burada. Elleti. Yeşrabu fiili muzari merfu dammeyle merfu. Minhe min harfi cer sükun üzere mebni he muttasıl mecrur zamiri sükun üzere mebni fi mahalli cer. <coughs> Ennâsu fail yeşrabunun faili dammeyle merfu. Fi harfi cer sükun üzere mebni el hacci ismun mecrurun bil kesre. Şimdi burada şu elletinin elletinin e, müennes geldiğini görüyorsunuz değil mi? Elletinin müennes geldiğini görüyoruz. Bu elleti acaba <coughs> el bi'ru kelimesi el bi'ru kelimesi demek ki semai müennes sayın hocalar. Çünkü hem burada başında bir hâzihi var, hem de burada hiye var, hem de akabinde elleti var. <clears throat> Bunların tamamı aslında el bi'runun semai müennes olduğunu kanıtlayan gerçekler gibi şu an gözüme göründü. Eğer böyleyse el bi'ru semai müennesse o zaman biz dersimizin başında burada hüve ya da hâze bi'ru zemzem yerine hâzihi ya da hâzihi diyelim. Hâzihi bi'ru zemzeme olarak onu düşüne, düzeltelim. Yani bunun başına müennes bir müpteda getirelim. Şimdi
Bi'rünün e,
buyurun hocam.
semai müennes olduğunu, Bi'rünün semai müennes olduğunu ben gayet iyi biliyorum hocam.
Tamam hocam. O zaman demek ki dediğimiz doğru. Bi'ru semai müennes. Şimdi <coughs> insanlar hem hacda bu sudan içiyorlar ve ye'tûne bimâi zemzeme ilâ beledihim ve bu zemzem suyunu da şehirlerine, ülkelerine götürüyorlar. Ve ye'tûne Ete ye'tu fiili muzarisi. Tabii ki ye'tune fiili muzarisi burada nunun sübutuyla merfu, çünkü kendisi nedir? <coughs> Efalu hamsedendir. O zaman buradaki cemaat vavı fail ve sükun üzere mebni fi mahalli ref olacak. Bimâ'i bi harfi cer kesre üzere mebni. Ma'i mecrur isim bi'den dolayı kesre ile mecrur. Ma'i muzaf zemzeme muzafın ile ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti liennehu gayru munsarif. İlâ beledihim ila harfi cer sükun üzere mebni. Beledi ismun mecrurun bil kesre. Aynı zamanda muzaf him muzafın iley muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni fi mahalli cer olacak. Hel şeripte ma'e zemzeme. Burada kitabımız konu sonunda bize güzel bir soru sorarak konuyu bitirmek istemişler. Sen zemzem suyu içtin mi? Sen zemzem suyu içtin mi diye bir soruyla konumuz son bulacak. Hel harfı istifham sükun üzere mebni. Şeripte fiili mazi sükun üzere mebni. Te fail muttasıl merfu zamir feta üzere mebni fi mahalli ref. Me'e mef'ulü bihi mansup. Aynı zamanda muzaf zemzeme muzafın iley ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesrati liennehu gayru munsarif ya da liennehu memnu mine sarf diyebilirsiniz sayın hocalar. Evet, bu bölümümüzde Zemzem kuyusunun nasıl meydana geldiğini, nasıl bir Allah'ın hediyesi olduğunu kitabımız bize güzelce anlattı. Artık bundan sonraki bölümümüzde hepimizin bildiği bölüme geliyoruz. Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'i rüyasında kurban ettiğini görecek ve bunun akabinde Allahu Teala kendisini sınayacak ve bu sınavdan kendisi de oğlu da güzel bir şekilde muvaffak olacaklar. Neticede kurban ibadeti cennetten gelen bir koç ile o günden bugüne gelen kurban ibadetinin nasıl ilk hali nasıl gerçekleşmiş, onu inşallah bir sonraki dersimizde Hazreti İbrahim'in rüyasında işleyeceğiz sayın hocalarım.